DİSK Genel İş'ten Hizmet İş'e Sert Yanıt. İftira ve manipülasyonu reddediyoruz. DİSK Genel İş Eskişehir Şube Başkanı Coşkun Şakçı, Hak İş'e bağlı Hizmet İş Sendikası'nın Kütahya Belediyesi önünde yaptığı son açıklamayı sert sözlerle yanıt verdi. Şakçı, Hizmet İş'in açıklamalarında DİSK ve Genel İş'in hedef alındığını, gerçeğe aykırı ve ağır ithamlar bulunduğunu belirterek bu dili iftira, karalama ve manipülasyon olarak nitelendirdi. Açıklamada özellikle çocukların adının geçtiği iddialara dikkat çeken Coşkun Şakçı, bu tür hassas konuların sendikal ya da siyasal tartışmalara malzeme edilmesini kesin bir dille reddettiklerini vurguladı. Kim tarafından yapılırsa yapılsın şiddeti, tehdidi ve çocuklar üzerinden kurulan her türlü baskıyı reddediyoruz diyen Coşkun Şakçı, suç teşkil eden bir durum varsa bunun hukuki yollarla şeffaf biçimde araştırılması gerektiğini ifade etti. Hizmet İş'in kamuoyuna sunduğu çocuk üzerinden tehdit iddiasının gerçeklerle örtüşmediğini söyleyen DİSK Genel İş Eskişehir Şube Başkanı Coşkun Şakçı, ilgili çocuğun okulunda ve güvenli bir ortamda olduğuna dair bilgilerin mevcut olduğunu belirtti. Şakçı açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Sendikal rekabet, iftira ve algı operasyonlarıyla değil, emekçilerin özgür iradesine saygıyla yürütülür. DİSK ve Genel İş olarak kuruluşumuzdan bu yana örgütlenme özgürlüğünü savunuyor, baskı, tehdit, mobbing ve sürgün politikalarına karşı mücadele ediyoruz dedi. Kütahya'daki sendikal sürece de değinen Coşkun Şakçı, işçilerin sendikal tercihlerinin anayasal güvence altında olduğunu vurguladı ve Kütahya Belediye Başkanı'na yönelik iddiaların da somut delillerden yoksun olduğunu ifade etti. Hizmet İş'in söylemlerinin işçiler üzerinde baskı ve korku iklimi yaratmaya yönelik olduğunu savunan Coşkun Şakçı, hukukun yerine slogan koyarak sendikal örgütlenme yapılamaz dedi. DİSK Genel İş'in kamuoyuna açık mesajları ise netti. Tehdit, şiddet ve baskının her türüne karşıyız. Çocukların adının geçtiği tüm iddiaların hukuki süreçle aydınlatılmasını destekliyoruz. DİSK ve Genel İş'e yöneltilen tüm suçlamaları reddediyoruz. İşçilerin hakları ve sendikal özgürlükler için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz dedi. Şakçı açıklamasını DİSK ve Genel İş dün olduğu gibi bugün de hakikatin, hukukun ve işçinin özgür iradesinin yanında olmaya devam edecektir sözleriyle tamamladı.